Ya hani sallıyordun az önce. Neden bebeğini salla uyusun? Ya P'de de uyur, morda da uyur. Nasıl? Aa. Nasıl uyusun onda da? Aa. Biberonla mama ver bari bebeğe. Doymamış daha. Oh. Uyuyor mu? Ha tamam, mamasını yedir hadi. Ha. Üstünü mama mı yaptı? E, hep sen de benim üstümü yapıyorsun. O da senin üstünü yaptı. Ya neyse ama acıkmış, üstünü tamam pislettiyse özür diler senden, sen mama ver ona. Yazık. Tata mı yapmış? Of, korktu. Aynı kim gibi acaba? Bebe gibi, evet. Ay kokmuş. Çok mama yemiş demek ki. Tatası koktu. Hmm. E sen altını değiştirdin mi onun? E neden o hala bebek bez takıyordur altına? Takmıyor mu? Ha, bezi yok. Ha, acıkmış ama mama ver bana Beyza diyor. Tata yapıyor. E, elin hep kaka olur şimdi senin. E, olur tata yaptı dedi. Pırt mı yapmış yoksa? Ha. Ay ellerin ne mi oldu? Aa, hemen yıka şurada, yıka yıka. Ha. Ha, sil onunla bakalım altını. Ha, aferin benim kızım. Bebe niye tuvaleti yapmıyorsun, kakanı altına yapıyorsun? Çiş de mi yapmış? Çiş yapmamış mı? Yapmış. Hmm. Demekçi. Çok açıklayıcı cümleler bunlar Beyza. Öf, koktu koktu. Of, çok koktu bebe. Tamam, altını temizlediysen artık biraz mama ver. Acıkmıştır tata yaptıysa. E tam temizlemişsin canım, tertemiz olmuş işte. Ya. Tamam ha, doğru. Popoyu sildin, şimdi ağzını sil.
Acıkmış mı? Demek senin üstüne eci yaptı. Bebek.
Anne,
Anneannesi.
Bebe,
Bebeğim Leyli Gül artık mama yemek istiyor. Hadi Leyli Gül'e mama yedir. Salla uyusun hem mama yerken.
Ay,
Daha yeni yaptı canım, o kadar çok kaka yapılır mı? <laughs> Ay.
anne, anne,
Oh kokmuş kokmuş. Her tarafı kokutu. Camları açın. Ev koktu ev. Evet ev koktu değil mi? Çok tanıdık geldi. Kim gibi acaba? Kim öyle yapıyor Beyza? Kokutuyor. <laughs> Tamam artık temizlendi. Beyza acıkmış, mama istiyor. Şuce istiyor.
Anne,
Ya annem şuce ver. Beraber duşa girmediniz mi? Neden? Ha, öbür bebekle girdin değil mi? Öbür bebeğin adı neydi acaba? Adı neydi onun? Unuttum ben onun adını.
Gigi,
Giyagi mi? Her şey Giyagi. Daha senin temizlik bitmez. Bir bay bay yap bakayım. Psst. Bir bay bay yapar mısın? Ya bir bay bay yap ya. Ya hadi ya. Lütfen. <laughs> Bir de bay bay yap. Hadi. Ya bir tek öpücük olmaz. Beraber yapın bay bay. Bay bay. <laughs>